dokuz yaşında dedemin yanında şehirde olarak başladım. otuz üç senedir bu mesleği yapıyorum. Dedem mesleği olduğundan merak ettik. Çok şükür yani elimizden de geliyor elhamdülillah. Dedem onda babasının mesleğiydi. doksan üç yaşında rahmetli oldu. Koronada rahmetli oldu. Yani o da yetmiş sene bu işi yaptı. Keyifli yanı ne kadar güzel olursa o kadar keyif alıyoruz. Nakışta da olsun. Şöyle saç kavurması olsun. Yani müşteri ne kadar memnun kalırsa biz o kadar keyif alıyoruz. Zor yanları yani çırak yetişmiyor. Zor yanı bu. Bak bende iki tane oğlum var. Okutmayı düşünüyorum. En zor yaptığım şey çiğ köfte leğeni. O bir gün uğraşıyoruz onu. Çiğ köfte leğeni biraz emekli. Yani onu Urfa'da üç ustadan başka da yapacak usta yok. Yani üç usta yapar, başka usta yapmaz. Günde on tane tepsi yapıyorum. Ben toptan da veriyorum. Yani esnafa da veriyorum. İl dışına da veriyorum. Nakışın tekniği olmaz. Nakışı ne kadar çok vurursunsa o kadar güzel olur. O kadar emekli olur. Benimki şunlar. Urfa'nın sembolü balıktır. Balıklar. İlla ki var ama bu iş öyle bir günde, bir ayda, bir senede öğrenilmiyor. Bu işe on seneni vereceksin ki belli bir kısmı becerebilesin. Öyle hemen istediğin gibi bir, bir senede usta olunmuyor yani. Ama bu işi otuz senedir yapıyorum. Daha onda birini öğrenemedim yani. Bu derin bir iş yani sonu yok. Bitme tehlikesiyle karşı karşıya. Yani bitmek tehlikesiyle karşı karşıya. Ama sağlık açısından bakır, yani doktorların bile önerdiği, gel görelim herkes elemyon tava, elemyon tepsi. Yani nedense bakırı tercih etmiyorlar. Büyük çiğ köfte leğenleri özeldir. Ondan sonra saç kavurması, misal bunun yirmi iki kiloluk bir ağaya yaptım. yirmi iki kilo saç tavası. İki tane yaptım. otuz senedir bu meslekteyim. İki tane yaptım öyle. Onlar yani gerçekten şimdi yapmak istesem de o pakırı bulamıyorum. Kalın da olacak. Yani o pakır zor. O zaman denk geldi. Çok güzel, unutulmayacak bir parça oldu yani. Dedem, dedemin babası, ben. Üçüncü kuşak oluyoruz.